Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Restorant Tycoon iki videosunu çekiyoruz. Yanımda Mete var. Şu on like gelmişti ve on like gelip Mete'nin restorantını gösterecektik ve Mete'nin restorantına yavaştan giriş yapalım. İşte burada koltukları var. Ee, burada böyle bu böyle yap, arkadaşlar böyle masa yaparsanız hep beraber böyle dört beş kişi geliyorlar. Böyle daha az para kasıp kendinizi güçlendirebilirsiniz. Mete öyle yaptı. Burada mesela araba servis yeri var. Burada buzdolabı var. Burada e, hangi ülkelerin gelebileceği yerler var. Burada şef var. Bir tane. Bir de garson nerede? Heh. Waiter var. Evet. O da garson oluyor. Evet. Şimdi Mete, ben seninle çalışacağım bu arada.
İnşallah önceki videodaki bug olmaz bana.
Ha evet. Önceki videoda yani öyle bir sana değişik şeyler oldu ki. Sen burada yemek yapıyordun. Burada Mete sen yemek yapıyordun. Birden çat diye bir yere yapıştın oğlum, çok komikti. Gel gel. Tamam, ben ne yapayım şimdi patronum? Bu arada Mete e, bu sefer şey ben e, çalışan olacağım. Mete patron olacak arkadaşlar.
Hı hı.
Ben garson mu olayım? Ne olayım ben? Müşterilerle ilgileneyim mi?
İlgilensin.
Tamam. Siz de o zaman yemek yapacaksınız. Geçin siz. Ben müşterilerle ilgileniyorum. Evet. Arkadaşlar e, bu videonun devamını istiyorsanız on like'ın gelmesi gerekiyor. Değil mi Mete?
Evet.
Zaten müşterilerle ilgili her şey tamam ya. Senin garson halletmiş. O değil de senin garson saçını kazıtmış galiba. Şimdi çünkü saç hijyeni çok önemli.
Hı hı.
Şimdi yemeğe falan saç düşer diye. Aslında şef de önemli o. Garson, ama garsonun da aslında saçını ellersiz. Onun da saçı düşer yemeğe götürürken. Heh. Cheeseburger alayım.
Cheeseburger'i götür.
Cheeseburger isteyen kim? Heh, bu kız.
Şu bir de burada vampir kıyafeti giyen var. O da cheeseburger.
Ha, bu arada size iki... Şimdi oyunun sesini açacağım ve oyunun sesi bakın böyle. Ha, benim bu arada dükkanı size isterseniz benim Mete ben bir şey kendi şeyimi bir göstereyim gidip.
Tamam.
Kendi yerime gideyim de göstereyim ama.
Of, burası kiminse güzel yapmış.
Hı.
Hı, benimki de burası. Oyun bu arada Türkçe. Benim de burada şefim var. Buna öğretmem gerekiyor. Mete, şu şefi ben bir alıştırayım, hemen geleceğim, tamam mı patronum?
Tamam.
Buraya televizyon aldım. Ee, şuraya buzdolabı aldım. Evet, şunları bir şey yapayım. Ha, bir dakika. Bir, ben bir müzik mi aldım bu restoranta? Yok, almamışım galiba.
Benim müziğim vardı galiba.
Evet, şeyden yapabiliyorsun Mete.
Hı hı.
Şeyden oradan ee, neydi onun adı? Şu yemek şeyi var ya, yemek masası falan, oradan yapabiliyorsun Mete. Ha, şuna ben bir şimdi göstereyim de şu yemek yapmayı. Bu arada arkadaşlar, eğer otuz abone olursak yeni bir seri başlatacağım. Yani otuz siz yardımcı olursanız yeni bir serimi hem ben başlatırım hem de seriyi çok seveceksiniz. Hem eğer ee, o ilk çektiğim seri eğer on beş like'ın üstünde gelirse seride bazı bölümlerinde Mete de olacak. Değil mi Mete? Mete?
Efendim?
Heh, şey dedim, duymadın mı dediğimi? Şey, e, seride sen de olacaksın değil mi?
Evet.
E, eğer on beş like gelirse.
Evet. Hı hı.
Şuna bir iyice anlattım mı? Yok, daha anlamamış. Öyle duvara bakıyor şu an. Evet. Duvara da gülüyor. Neden gülüyorsa saçma saçma. Lan kardeşim, duvara niye bakıyorsun? Duvarda bir şey mi gördün? Tamam, sileyim yani. Ah. Ah, sildim. Bir şey var yok ki ya aslında ama. Evet, ikinci güne geçtik. Bu arada restorantımızın adı Oyun Budur da şey.
on altıncı güne geçtim.
Restorantımızın adı Oyun Budur ama şey e, Budur'u çıkmadı yani nedense. Onu düzelteceğim ama biraz sonra. Yani videodan sonra düzelteceğim. Evet, siparişi al diyelim. Artık öğren artık. Şef öğren de ben gideyim Mete'ye şey yapacağım. Şimdi yardım edeceğim. Mete, sen hallediyorsun nasıl olsa işi. Senin bir tane şefin var, bir tane de garsonun var.
Evet.
Oh mis. Ben daha yeni şef aldım. Şimdi birazcık para toplayayım da.
Ben garson Ben, bana paraları almak düştü. O masalarda para bulmuyor.
Şu acaba işçilere para veriyor musun ya? Ben şu şu şeyi bir kostümler mi? Kostümü hiç yok. Şu şefimizin. Saçı e, kel olsun. Kel olsun. Dur, kel nerede? Heh. Tamam, böyle olsun. Üstü ne olsa üstü. Üstü de böyle olsun. Suratı böyle olsun. Teni hangi renk olsa? Heh, böyle olsun. Giysi rengimiz pembe olsun. Muhteşem. Bence aslında bu erkek mi? Evet, erkekmiş bu. Tamam. İşte bu. Bundan sonraki şefimiz bu. İşte bu. Ne güzel. Evet. Sizi hemen şuraya alalım. Siz de paranızı verin. Şunların bir siparişini alayım. Mete geliyorum şimdi. Hala öğrenmedi şu aşçı. Evet. Evet.
O iki adı birden.
Ne dedin?
İki adı birden yiyor.
Oo. Evet. Şimdi arkadaşlar.
Bu, bu kaç para olur?
Ee, heh, sonunda öğrendi şefimiz ya.
Kaç para olur?
Dur Mete, geliyorum şimdi. Bekle beni. Şu şef öğrendi, tamam. Şimdi şunları da oturtayım da geliyorum. Heh, tamam. Şunları siparişlerini alayım, bırakayım bunları.
Bu kaç para? Bak.
Şu dükkanı kapatayım hatta şimdi.
Daha farklı şeyler.
Tamam. Dük restoran kapandı, tamam. Şunların siparişlerini de aldım. Ben şimdi biraz sonra gelirim. Oha, bu ne? Şu restorantı bir gezelim isterseniz arkadaşlar. Güzel bir restoran. Çok büyük. Şu yolu nasıl yaptı acaba ya? Ben de yapmayı deneyeceğim. Nasıl yaptıysa.
Şu hamburger.
Dur bir gidip bakalım, böyle yol yapmış. Ha, şu çok renkli olmuş ya.
Şöyle.
Hiç güzel olmamış aslında. Dış rengi çok renkli olmuş.
İlk önce ben alacağım var ya.
Bu ne? Yani bu dükkanın yarısı yok ki.
Allah ben niye aldım?
Çok kötü. En güzel vallahi Mete ile ikimizin dükkanı. Değil mi Mete? Mete bu arada iki yıldızmış.
Hı hı.
Evet. Mete ben geldim. Bu arada yine taş kağıt makas oynuyoruz.
Paralar.
Bir önceki videoda bak acaba hiç kimse yoruma yazmamış ne yaptığını. Ben ne yapmıştım? Taş mı yapmıştım ben? Makas mı yapmıştım bilmiyorum.
Taş.
Önceki videoda yapmıştım. Hatta Mete ile de oynadık. Mete kazanmıştı.
Bak üç yazı var bende ya.
Taş kağıt makas.
Nasıl bir şey?
üç, bir, iki, üç evet. Ben bir sipariş alayım. Ay pardon. Sipariş al dedim de Mete kaç tane siparişin var senin? Şu an video kaydı yani full şeyle siparişle oldu. Şu an göremiyorum hiçbir şey. Ekran full sipariş. Sosisli sandviç istiyor birisi.
Ha.
Birisi e, tavuk kebap. İki, bir, diğeri kuzu kebap.
Sandviç.
Sosisli sandviç, bir de cheeseburger istiyor birisi de.
Sandviç yapsana.
Sandviç mi?
Hı hı.
Tamam, bir tane yaptım.
Onu garson aldı ama. Ben de taş kağıt makas oynuyorum.
Şimdi diğerini yapacağım.
Tamam.
Sana da mı o hastalık bulaştı? Taş kağıt makas hastalığı Mete.
Hı hı. Şunu şuraya verelim.
Video kaç dakika olmuş?
Sandviç istiyorum ya.
on bir.
Sandviç.
Arkadaşlar bu video e, on üç dakika falan yapacağım.
Peynir ne ya? Hadi hadi hadi. Sandviç.
Mete senin paran kaç?
Benim mi?
Senin, evet.
O üç yüz yirmi.
Oo güzel. Bir tane şey alsana ya.
Ne?
Dur. Şey e, reklam bir şeye girsene dükkana. Bir dakika arkadaşlar. Ben bir hemen geliyorum. Evet. Arkadaşlar geldim.
Oo.
Mete ben on ikinci dakika on on o o ne?
Bak.
Ah. Güzel bak, güçlendirmişsin artık. Hepsini aynı anda alabilirsin Mete. Bir tane alam almana gerek yok. Hepsini beraber alabilirsin. Evet, ben, bu arada ben hiç para kazan kazanmıyorum.
Hı hı.
Şu parayı alsam ben de kazanıyor muyum? Yok. Neyse ben gideyim bir kendi dükkanıma bakayım. Evet. Ben videoyu bu sefer kısa yine aynı şekilde tutacağım. Mete birazdan videoyu kapatacağım. Sen de şey yanıma gel de bitişi yapalım videonun. Şunu. Tavuk kebap. Şunlar da yemeklerini götüreyim. Şunlara bir yemeklerini vereyim de kapatalım ya videoyu. Sen be, gel benim restoranta. Ben restorantımı kapattım, sen de kapat.
Şu siparişler.
Restorantını Mete kapat sen de. Evet, üçüncü güne geçtik bu arada.
Ben de on sekizinci gün.
Sen restorantını kapat. Kapattın mı restorantını? Mete sen. Mete restorantını kapattın mı? Bir şey desene.
Kapatıyorum.
Tamam.
Kapattım.
Tamam. Ben de burada şunların <laughs> yemek yemesini bekliyorum. Bu arada Mete gelsene, bir şefimi ben bir sana göstereceğim. Benim dükkana bir gel. Gülmekten öleceksin. Bir de erkek şefim. Arkadaşlar zaten gördü erkek olduğumu. Nasıl bence? Çok güzel değil mi ya arkadaşlar? Mete hadi gel. Müşteriler de gitti zaten.
Geliyorum.
Mete gelsin de şu şefi göstereyim. Heh, hazır mısın?
Hı hı.
Gel. Bak orada duruyor. Git. Tanış onunla git. <laughs> Gördün mü yüzünü?
Hı hı. Çok güzel olmuş. Çok güzel. Çok güzel. Taş kırt makas.
Evet, bir onunla taş git.
Konuşmuyor ki.
Şu biraz şu an şeye bakıyor. Sana bakıyor şu an. Sana aşık oldu galiba.
<laughs>
I love
Yo, bana bakmıyor ki.
you. Önüne geçersen bakar. Ben şu an bana bakıyor. I love you diyor bana. Şimdi sana diyor.
Dur, televizyonu açsana.
Ben arkadan seslendiriyorum Mete. Sen gel şuraya. Bak. Sen gel şuraya. Önüne, önde dur be. Önüne dur. Geç oğlum, şurada bir dursana ya. Bir şey göstereceğim. Dur bir orada. Ona bak. Bakıyor musun? I love you. Tam bunu yaparken bir tuvaletin geliyormuş. Alttan çıkıyormuş. Ne komik <laughs> olur.
Evet.
<laughs> Neyse hadi gel videoyu kapatalım. Gel yanıma gel.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makasla kapatalım. Gel ikimiz taş kağıt makas yapalım. Bir, iki, üç.
İki, taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ben makas yaptım, sen?
Taş.
Ya yine yenildim yine ya. Neyse gel hadi videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar. Eğer e, on like gelirse devamı gelecek bu videonun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi otuz abone olursak yeni bir seri başlatacağım. Kafanı lan dur bir götünü görüyorum. Bir çek lan götünü. Allah Allah. Heh. Eğer on like... Ay kafam karıştı ya.
Horon, horon, horon.
on like gelirse on like gelirse devamı gelecek.
otuz abone olursak yeni bir seri başlatacağım. O seride ilk videoda tek başıma olacağım ama Mete istiyorsanız o seriyi on beş like'ı geçmesi gerekiyor. Değil mi Mete? Neredesin? Nereye gittin lan? Nereye gittin oğlum?
Buradayım, burada, burada.
Heh, gördüm seni. Gel. Denizde böyle manzaraya bakarken kapatalım. Şöyle gel.
Manzaraya bakalım.
Lan hayır, öyle değil. Aslında hiçbir manzara yok da. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.